Evet, şimdi istatistik konusunun devamında verilerin grafikle gösterilmesinde grafik türlerini öğreneceğiz bu videoda. Önce histogram grafiği ile başladık. Neymiş histogram grafiği? Bir veri grubunda verilerin tekrar etme sayılarının bitişik dikdörtgen şeklinde sütunlar halinde gösterilmesiymiş. Sütun grafiğinden biraz daha farklı. Çünkü histogramda baktığınız zaman o sütunların yan yana gelmesi ardışık değerler anlamına gelecek. Bakalım nasıl olacakmış, nasıl çizilecekmiş. Veriler küçükten büyüğe sıralanacakmış, açıklık bulunacakmış, grup sayısı belirlenecekmiş. E peki ben grup sayısına bakarken burada elimde grup genişliği diye bir kavram oluşmaya başlayacak. Grup genişliğinde ne olacak? Açıklığı grup sayısına böleceğim. Kaç grup istiyorsam. Bu bölüm tam sayı çıkmak zorunda değil. Bu oranın bu orandan daha büyük olan en küçük tam sayı olacak şekilde bir grup genişliği seçmem gerekecek. Ben on tane öğrencinin yıl boyunca topladıkları atık pil sayıları ile ilgili bir soru yazdım. Ve burada zaman kaybı olmasın diye elimdeki verileri küçükten büyüğe sıraladım. Evet, öyle demişti zaten. Şimdi açıklığını bulayım diyorum. Açıklığını bulabilmek için ne yapıyorduk? En büyükle en küçük arasındaki farka bakıyorduk. Yani bu grubun açıklığı kırk dokuzmuş. Açıklığı grup sayısına bölersek. Peki kaç grupluymuş? beş grupluymuş. kırk dokuz bölü beş yaptık. <clears throat> Tam çıkmayacak. Kaç çıkacak peki ona bakalım. beş kere dokuz kırk beş. Hatta iki ile genişlettiğimiz dokuz virgül sekiz. Ne demiştik? Bu orandan büyük en küçük tam sayı olacak. dokuz virgül sekizden büyükse grup genişliğimiz, grup genişliğimiz o zaman dokuz virgül sekizden büyük, yani on olacak. Yani ne olacak? Eğer biz ikiden başladıysak iki dahil, çünkü elimizde en küçük iki var. on değeri birinci gruba yazacağız. Yani ne olacak burası? on bir olacak. Sonra bir sonraki grupta baktığımızda on ikiden başlayacağız. Nerede bitecek? yirmi birde. Bir sonraki yirmi ikiden başlayacak. otuz bire kadar gidecek. otuz ikiden başlayan kırk bire, kırk ikiden başlayan da elli bire kadar gidecek. Yani ne olacak? <clears throat> Pardon, en büyük <coughs> en büyük ve en küçük değerler yer alacak. Peki iki on bir aralığında kaç tane değerimiz var? iki tane değerimiz var.
on ikiden yirmi bire kadar olan aralıkta kaç tane değerimiz var? dört tane değerimiz var. Geçtim. yirmi ikiden büyük otuz bire kadar yirmi iki ile otuz bir arasında sadece bir tane değerimiz var. Geçtik. otuz iki ile başlayıp kırk bire kadar giden sadece bir tane değerimiz de burada var. Geçtik. kırk ikiden büyük elli bire kadar giden iki tane değerimiz var. Hemen pratik toplayalım. altı, yedi, sekiz, on tane veri aldık mı? Aldık. Daha sonra bunu grafiğe aktarırken tablomuzu çizeceğiz. Diyeceğiz ki iki ile on bir arasında şöyle e, tabii kaçar tane olduğunu da göstermekte fayda var. Burası bir olsun. iki, üç, dört için geçerli. iki ile on bir arasında iki tane var. on iki ile yirmi bir arasında dört tane verimiz var. Bitişik dikdörtgenleri çiziyoruz. yirmi iki otuz bir arasında bir tane. otuz iki kırk bir arasında yine bir tane. kırk iki elli bir arasında da iki tane verimiz var diyoruz. Altta da veri gruplarını iki on bir arası, on iki yirmi bir arasında şeklinde görebiliriz diyoruz. Evet, şimdi çizgi grafiğine bakalım. İki çokluğun karşılaştırılması ya da bir çokluğun zamana göre değişimini incelemek için kullanılan çizgi grafiklerinde sürekli veriler kullanılacakmış. Örneğin benim elimdeki şu andaki grafikte Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül aylarındaki üretimlerden bahsetmiş bir çiftçinin ürettiği toplam üretim miktarı ne kadarmış diye bakıyorum. Birinci ay yedi yüz, ikinci ay iki yüz, Ağustos'ta altı yüz, en sonda dört yüz, toplam dokuz yüz, toplam bin dokuz yüz tonluk bir üretimi varmış diyorum. Peki ortalama tüketim miktarı, pardon üretim miktarı ne kadarmış? Ortalama dediği zaman ne yapıyorduk? Elimizdeki toplamı kaç ay için? dört ay için bölüyorduk. O zaman bin dokuz yüz bölü dörtten dört yüz yetmiş beş olacakmış buradaki ortalama tüketim, pardon üretim miktarı. Bir sonraki soruda A ve B bitkileri var. Bunların boyları var. Çok sık kullanılan bir e, çizgi grafik türü. Ne yapmamız lazım bakalım. onuncu yılda bitkilerin boyları farkı ne kadar olur demiş. Öncelikle A ve B bitkilerine bağlı. İsterseniz doğru grafiği yazarsınız. Bu sorularda biraz daha yorucu olabilir. Ya da şöyle dersiniz. Elinizdeki A bitkisi ve B bitkisi için bunların yıllara bağlı olarak değişimlerine bakarsınız. A bitkisi mesela dikildiğinde altmış santimken boyu yüz kırk olmuş. Yani ne kadarlık bir artış var? seksen santimlik bir artış var. Peki seksen santimlik bir artış kaç yılda gerçekleşmiş?
dört yılda. Eğer dört yılda seksen santim artıyorsa o zaman bizim bitkimizin boyu her yıl yirmi santim artıyor der miyiz? Benzer mantıkla B bitkisine baktım. Dikildiğinde yüz yirmi santimmiş zaten. Sonra yüz kırk olmuş. Yani biraz daha yavaş büyümüş A bitkisine göre. Yani ne kadarlık artış olmuş? yirmi santimlik bir artış olmuş bu bitkide. Ne kadarlık zaman zarfında? Yine dört yıllık zaman zarfında dikildikten sonra. O zaman B bitkisi de bir yılda toplam dört yılda yirmi santim uzadığına göre beş santimlik bir artışa sahip bir yıl içerisinde. E peki ne yapacakmışım? onuncu yılda bitkilerin boyları farkına bakacakmışım. Diyorum ki onuncu yıl için bir yılda yirmi santim uzayan on yılda kaç santim uzayacak? Evet, iki yüz santimlik uzama olacak. Ama neye dikkat edeceğim? Zaten A bitkisi altmış santimde dikildiğinde altmış artı iki yüzden A bitkisinin boyu iki yüz altmış santim olacak. E peki diğer tarafta ne oldu? Yine onu da yazalım. Bir yılda beş santim artıyordu. O zaman on yılda bu bitkinin boyu elli santim artacak. O zaman da diyeceğim ki zaten dikildiğinde yüz yirmi santim olan boy elli santim olacak. Yani ne olacak? yüz yetmiş santim olacak. Yani aralarındaki bizden istenilen boy farkı iki yüz altmış eksi yüz yetmişten kaç gelecek buradan? doksan santim gelecek diyeceğim. Evet, şimdi de sütun grafiğine bakalım. Veri gruplarını karşılaştırmak için yatayda düşey şekilde sütun veya çubuk kullanılarak çizilen grafiklermiş. Kesikli verilerde kullanılıyormuş. Yandaki sütun grafik demiş. Sütun grafiğini böyle histogram gibi de çizebilir. Yani bitişik dikdörtgenlerden de oluşturabilir. Aldıkları notların dağılımını göstermiş. iki ve ikinin üzerine not alanlar başarılı olduğuna göre bu sınıfta matematik dersinden başarısız olan öğrencilerin sınıftaki öğrenci sayısının yüzde kaçı olduğunu sormuş. Öncelikle sınıftaki öğrenci sayısını bulmam lazım. Burada önemli olan şey tekrar eden verilere dikkat etmem lazım. Alınan notlarda bir alan dört öğrenci var. iki alan on iki tane öğrenci var. Bakıyorum üç alan öğrenci sayısı on dört. Sonra dört olan tekrar on iki öğrenci var. Bunu tekrar yazmam gerekiyor. on iki bir kere yazdım, bir daha yazmayayım gibi bir lüksüm yok. dört alan öğrenci sayısının on iki olmasını ifade ediyor. Çünkü buradaki on iki. beş alan öğrenci sayısı da sekizmiş. O zaman bu sınıfta toplam kaç öğrenci var diye baktığım zaman topladık. elli tane öğrenci varmış dedik. Peki elli öğrenci sınıfın tamamı. Sınıfta başarısız olan öğrencileri sormuş. Başarısız olanlar iki ve ikinin üzerindekiler başarılı olduğuna göre sadece bir alanlar başarısız. Yani dört öğrenci. Diyorum ki sınıfın yüzde yüzü elli öğrenci ise Sınıfımın tamamı. Ben neyi arıyorum? dört öğrenci yüzde kaçına karşılık geliyor? O zaman ne yapıyorum? Yine doğru orantı söz konusu. İçlerle dışları çarpmam gerekiyor. elli tane x dört tane yüze karşılık geliyor. Sadeleştirmeleri yapıyorum. Diyorum ki buradan zaten yarısı, demek ki x sekiz, yani yüzde sekiz oranında başarısız öğrenci varmış bu sınıfta. Peki son örnekte bakalım ne diyor sütun grafiği ile ilgili? Alış ve satış oranları verilmiş iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi yıllarında. Şirketin ürün satışının alış satış fiyatları gösterilmiş. üç yıldaki toplam kar oranını sormuş. Alış oranlarına baktığım zaman iki bin on sekizde elli, iki bin on dokuzda yetmiş, iki bin yirmi yılında da seksen milyon liralık bir alış söz konusu. Yani toplamda iki yüz milyon liralık bir alış yaptım. Peki ne kadarlık satış yaptım? Onları da kırmızıyla göstermişim. doksan liralık bir satış iki bin on sekizde, iki bin on dokuz yılında biraz düşmüş altmış milyon liralık. iki bin yirmide de satış fiyatımı yüz on lira olarak seçmişim. Yani ne kadarlık satış olmuş toplamda? iki yüz altmış liralık. Toplam kar oranını sormuş bu üç yıldaki. iki yüz liraya aldım, iki yüz altmışa sattım. altmış liralık o zaman benim bir karım var. Ve peki ben altmışı nasıl oranlayacağım? Yine doğru orantı yapabilirsiniz. yüzde yüzü iki yüz ise altmış ne kadardır diye. Ya da toplam kar oranı alış üzerinden hesaplandığı için şöyle diyebilirsiniz. iki yüz liranın yüzde kaçı acaba altmıştır diye sorabilirsiniz. Aralarındaki farktan. O zaman ne olacak? Cevabımız x, yani yüzde otuz olacak. Ha, mesela iki bin on dokuz yılında yüzde kaç zarar edilmiştir? Alış fiyatım yetmiş iken satış fiyatım altmış. Kesinlikle bir zarar etmişim. Alış fiyatımdan daha düşük bir fiyata satmışım. O zaman diyorum ki aralarındaki fark ne kadarlık bir fark? on liralık, on milyon liralık bir fark. Yine aynı mantıkla hareket edersem ben alışımı yetmiş milyon liradan hesapladım. Acaba bunun yüzde kaçı, buna da y diyelim, on milyon liraya karşılık gelecek. Sadeleştirmekte fayda var ama yine içler dışlar çarpımından y'yi çekeceğimizde düşünülürse sadeleştirmeden de devam edebilirsiniz. yüz bölü yedi. Her zaman tam sayı çıkmak zorunda değil. Bunları da hazırlıklı olmamız gerekiyor soru çözümlerinde.
E, şimdi de daire grafiğine bakalım. Diyor ki bir verinin bütün içindeki oranını görmek için kullanılıyor daire grafiği. Daire üç yüz altmış derece ile veri grubunun yüzde yüzlük bilgisini aktaracak bize. Ne varsa elimizde hepsini biz bu üç yüz altmış derece içinde göreceğiz. Bu sebeple değişken seçerken eğer siz bunlara değer atamak istiyorsanız üç yüz altmış x üzerinden parçalama yapmak, yaparsanız işleriniz kolaylaşacak. Peki bunun dışında ne olacak? Doğru orantı aslında kuracağım ben burada derecelerle elimdeki veriler arasında. Daire grafikte öğrencinin bir haftada çözdüğü soru sayıları verilmiş. Öğrenci edebiyatta iki yüz kırk soru çözdüğüne göre kaç tane fizik sorusu çözmüş, buna bakalım. Yani burada derece olarak bize aktarılan bir durum söz konusu. Eksik olan bir derecemiz var. E, üç yüz altmışa tamamlayacaktı. Elimizde yüz elli artı doksan iki yüz kırk derecelik bir açı var. O zaman burada da yüz yirmi derece kalıyor. E, basit olarak şunu söyleyebilirim. Edebiyatta iki yüz kırk soru çözdüyse yani yüz yirmi derece iki yüz kırk tane soru karşılığındaysa neyi istemiş? Fizikleri istemiş. Fizik kaç dereceyle gösterilmiş? doksan dereceyle gösterilmiş. O zaman doksan derece kaç sorudur derim. Gayet basit. Derece azaldıysa soru sayısı da azalacak. O zaman doğru orantı var. Yani yüz yirmi ile x'i çarptım. doksan derece ile de işte iki yüz kırk soruyu çarptığım yerde her iki tarafı da yüz yirmiye böldüğümde zaten tam katı olacak şekilde seçtim. Elimde iki var. Demek ki aradığım soru sayısı yüz seksenmiş. yüz seksen soruyu böyle de bulabilirsiniz ya da dediğim gibi üç yüz altmış x üzerinden düşünürseniz, yani elinizde edebiyatta yüz yirmi derece yüz yirmi x'e karşılık gelirse bu iki yüz kırk yapacakmış. Yani x burada ikinci yol yazalım. Oradaki x ile buradaki x karışmasın. Şöyle birinci yol yazalım. E, x'i iki ise fizik kaç x'lik şu anda bizim derecemizde? doksan x'lik. O zaman x iki ise yine yüz seksen soruya bu şekilde de ulaşabiliriz. Bir sonraki soruda A kırmızı eti, B bakliyatı, C D beyaz eti, D de meyve sebze oranlarını verdiği bir dairesel grafikte. Aylık gıda tüketim miktarları verilmiş. Grafiğin oluşturulduğu ay boyunca bir kilogram beyaz et fiyatı bir kilogram kırmızı et fiyatının bir bölü üç olduğuna göre bu ayda kırmızı ete ödenen ücretin beyaz ete ödenen ücrete oranı sorulmuş. Yine eksik dereceyi tamamlamaya çalışalım. E, bir doksan derece var, yüz yirmi derece var. O zaman burası da ne oldu? yüz elli derece. Yani şöyle diyebilir miyiz? A dediğimiz kırmızı et yirmi x'lik bir dilimse, B dediğimiz Bakliyatmış. O zaman bundan yüz x tüketmişiz. C dediğimize bakıyorum. C dediğimiz neymiş? Beyaz et. Bu da yüz elli x'miş. O zaman D dediğimizde doksanla meyve sebzemizde doksan x'lik tüketime sahip. Bize neyi de söylemiş bir de? Fiyatlardan bahsetmiş. Hmm, kırmızı etin fiyatının, kırmızı et hangisiydi? Şurada seçelim şöyle. Beyaz et fiyatı kırmızı et fiyatının bir bölü üçü olduğuna göre, yani eğer diyorum ki benim kırmızı etim üç A liraysa beyaz et o da hangisiymiş? C'ymiş. Şöyle bunu da seçelim görelim. Kırmızı et fiyatı üç A ise beyaz etin fiyatı A lira olacakmış. Bize bir oran sormuş. Neyin oranı sormuş? Kırmızı ete ödenen ücretin. Yani A. Yani neymiş? yirmi x çarpı üç A'nın beyaz ete ödenen ücret. Yani neye? C'ye. Yani oranladık. yüz elli x çarpı A'ya oranı. Zaten değişkenleri biz seçmiştik. Değişkenler sadeleşti. Hatta sıfırlar gitti. Şurada üç ile on beşin de sadeleştiğini görüyorum. Bizden istenilen oran iki bölü beşmiş diyoruz. Evet, son bir soruda da bakalım dairesel grafikle ilgili nasıl yorumlarımız, yorumlarda bulunabiliriz. Çeşitli kaynaklardan seçim bu soruları seçtim. Ee, çok farklı soru tipleri var. Ö S Y M'nin sorduğu dairesel grafik, sütun grafiğin birleştirildiği sorular var. Ee, sütun grafiği ile çizgi grafiği, yani farklı grafik türlerini birleştirebilirler. Biz şimdi üç farklı dairesel grafiğin birbiriyle olan bağlantısına bakmaya çalışalım. üç ayrı limonatada bulunan A limon suyunu, B saf suyu, C de şekeri göstermek üzere dairesel grafikler verilmiş. üç limonatada bulunan şeker miktarları eşit olduğuna göre üç limonata karıştırılıp elde edilen karışımdaki A B C maddesi dağılımı bir dairesel grafikle gösterdiğinde C yani şekeri temsil eden daire diliminin merkez açısı kaç derece olur demiş. Elimde üç tane limonataya ait o zaman farklı farklı değişkenlerle ifade edebileceğim dairesel grafikler varmış diyorum. O zaman birincisini diyelim ki demiştik ki üç yüz altmış üzerinden düşünürsek üç yüz altmış x, diğeri üç yüz altmış y, sonuncusu da üç yüz altmış z olacak şekilde üç farklı parçalama yaparsam. Diyorum ki A dediğim yani limon suyu olan kaç dereceymiş? E doksanı yüz yirmisi var. O zaman burada yüz elli derece kaldı. Yani yüz elli x limon suyunu. B dediğime bakıyorum. yüz yirmi x saf suyu. doksan x dediğimde Neyi? Şekeri karşılayacak. Her biri için A B C'yi bulabilirim ama bizden sonuçta şeker miktarını istediği için sadece C'yi de bulsanız olur. Ben sadece örnek olsun diye gösterdim A B C'yi ayrı ayrı. Mesela ikinci karışımdaki C maddesine bakarsam C maddesi kırk beş derece. O zaman Y cinsinden kırk beş Y. Üçüncüsünde baktığımız zaman C dediğimiz şeker maddesi otuz derece. O zaman otuz Z olacak. E peki ne olacak? Demiş ki şeker miktarları yani C'leri birbirine eşit. Ne eşit? doksan X, kırk beş Y, otuz Z eşit. Basitleştirmek için oranı hepsini on beşe bölebilirsiniz ya da ben bu haliyle görüyorum diyorsanız yine katlarını kullanabilirsiniz. Diyorum ki on beşe bölseydim altı x, on beşe bölseydim üç y, on beşe bölseydim iki z. Yani bir ters orantı durumu söz konusu. Diyorum ki bu eşitliğin sağlanabilmesi için hepsi altı, üç ve iki altının katlarında birleşeceği için z dediğim üç k iken y dediğim iki k, x dediğimde k olsun. Böylece ne yapıyorum? üç farklı buradaki karışımı tek değişken üzerinden ifade edebiliyorum. Demiş ki bu karışımlar A B C için, yani birinci karışım üç yüz altmış x diye, x yerine k koyarsak artık üç yüz altmış k. E bunun içindeki ne kadardı? doksan k'lık. İkincisine baktık. üç yüz altmış y idi. E y iki k olduğuna göre o zaman yedi yüz yirmi k oldu ikinci karışım. İçindeki şeker miktarı kırk beş y idi. Yani doksan K. Demek ki doğru bir şey yapmışız. Ne demişti? Çünkü şeker miktarları eşit. Üçüncü karışım için bakıyorum. Z yerine üç K dersem bin seksen K. Bunun içinde yine Z yerine üç K dediğimde doksan K'ya ulaşıyorum. E peki ne yapacaktım? E, dairesel grafikle gösterecektim. Yani elimde toplam ne kadarlık bir karışım var bakıyorum. iki bin yüz altmışlık toplam bir karışım var. Hepsini topladım. bin seksen, iki bin yüz altmış K'lık karışımda toplam ne kadarı şeker oldu? iki yüz yetmiş K'sı şeker oldu. Ne istemiş? Daire diliminin merkez açısı. O zaman şunu söyleyebilir miyim? üç yüz altmış derece ile ben karışımın tamamı, yani iki bin yüz altmış K'yı gösteriyorsam iki yüz yetmiş K, yani şeker için kaç derecelik bir açıya ihtiyacım var?
Bunlarda kat olarak değerini görebilirsiniz. İşte üçe katlanmış, beşe katlanmış, sekize katlanmış diye. Yok hocam ben göremiyorum. E tamam. Ne demiştik? Bunlarda doğru orantı var. Yani iki bin yüz altmış ile iki bin yüz altmış K ile x'i çarptığınızda, üç yüz altmış ile de iki yüz yetmiş K'yı çarptığınızda, ki bunları oranlarsak, her iki tarafı iki bin yüz altmışa bölersek, değişkenlerden kurtulursak aradığımız açı. Ha, bölmek için biraz işleri kolaylaştırabilirsiniz. Sıfırları gönderebilirsiniz. K değişkenlerinden zaten kurtuluyorsunuz. Bu oranın sonucunda x'i kırk beş derece olarak göreceksiniz. Görmek zorundayız zaten. Dediğim gibi videonun istediğiniz yerinde durdurup tekrar başa sarıp neden öyle seçtiğimizi, neden üç yüz altmış x iken bunun üç yüz altmış y olduğunu tekrar tekrar dinleyebilirsiniz. Kendiniz kaynaklardan soru çözdükten sonra tekrar bana sorularınız varsa iletebilirsiniz. İyi çalışmalar, kolay gelsin.